Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz gibi bir giriş yapsaydım ne yapardın? Diksiyon kanalında. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dil tembelliği üzerine güzel bir egzersiz yapacağız. Şimdi ben YouTube'da gezerken videolara bakıyorum. İnsanlar çok uzun uzun anlatıyorlar, sonra egzersize geçiyorlar. Ben oraları atlıyorum. Şimdi bizim videoda bu olmasın diye hemen egzersize geçeceğiz. Sadece çok kısa bir açıklama yapayım. Bazen konuşurken dilin uyuşuk olur, konuşamazsın. Böyle kelimeleri yarım yarım söylersin, yutarsın. İşte bu problemde eğer dilini hissederken zorluk çekiyorsan bir egzersiz yapacağız. Bunu bir süre yaptıktan sonra daha iyi hissedeceksin. Hadi egzersize geçelim. Bizim kanalın bir formatı var. Birlikte yapıyoruz egzersizleri. O yüzden sen de benim gibi dik durabilirsen çok sevinirim. Dik durduktan sonra hiçbir şey yapma. Sadece beni izle. Bak hareketi çok temiz bir şekilde gösteriyorum. Önce üst diş köküne değdiriyorum dilimi. Sonra alt diş kökü. Sonra şu taraf. Sonra bu taraf. Bastırıyorum hareketi yaparken. Hadi birlikte yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Bravo! Bu egzersizi her gün yirmi kere tekrarlayabilirsin. Ta ki dilindeki uyuşukluk geçene kadar sürekli sabırla tekrar etmen lazım. Eğer bu egzersiz bir yerden sonra seni tatmin etmiyorsa sayfadaki diğer videolara bakabilirsin. Unutma, her hafta yeni bir egzersiz paylaşıyoruz. Hangisi senin işine yarıyorsa, seni daha rahat konuşturuyorsa onu yapabilirsin. Eğitimlerimize katılabilirsin. Görüşmek üzere, kendine çok çok iyi. Bye bye. <laughs>